Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hazır ıspanağın mevsimi iken güzel bir ıspanaklı yaş pasta yapmak istiyorum. Sizler de umarım tarifimi beğenirsiniz. Keki için malzemelerimiz 3 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı ıspanak püresi, 1,5 su bardağı un, 1 su bardağı nişasta, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. Kreması için 2 su bardağı süt, yarım su bardağı toz şeker, yarım çay bardağı hindistan cevizi, 3 dolu yemek kaşığı un, 1 paket vanilya, 2 paket toz krem şantimiz var. Pastamız için ilk önce 9-10 dal ıspanağı yarım çay bardağı su ilave edip çok az pişirdim. Pişirdikten sonra blenderdan geçiriyorum. Sonra ıspanak püremiz hazır oluyor. Ispanak püresi soğurken şimdi kekimizi yapmaya başlayalım. Yumurtalarımızı ve şekeri kabıma aldım ve güzelce bembeyaz olana kadar çırpıyorum. Şimdi içerisine sıvı yağ ilave ediyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Soğuyan ıspanak püresini de ilave edip güzelce çırpıyorum. Şimdi eleğimize unumuzu koyuyoruz. Kabartma tozu ve vanilyamızı da ekleyip güzelce eliyoruz. Son olarak nişastayı da ekleyip iyice çırpıyoruz. Çırptığımız kek harcını artık kalıbıma koyuyorum. Önceden ısıtılmış fırında 15-20 dakika pişiriyorum. Şimdi kremamızı yapıyoruz. Sütümüzü tencereye alıyoruz. Toz şekeri ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı un vardı. Onu da ilave ettim. Hindistan cevizini de ilave edip güzelce çırptıktan sonra ocakta güzelce pişiriyoruz.
Pişirip soğutmuş olduğumuz kremamızın içerisine toz krem şantiyi ve vanilyayı ekleyip iyice karıştırıyoruz. Kremamızı mikserle güzelce çırpıyorum. Kekimiz pişti ve biraz soğudu artık. Şimdi kek kalıbından artık çıkartıyorum. Kekimizin en üstüne alıyorum bir bıçak yardımıyla. Üstüne aldıktan sonra şimdi geri kalan kekimizi ikiye bölüyorum. Bu işlemi iyi kesen bir bıçakla yapabilirsiniz. Kekimizi ikiye kestikten sonra alt tabanını kalıbımızın içerisine koyuyoruz ve üzerine sütle ıslatıyorum. Islattıktan sonra kremamın yarısını kekimin üzerine döküyorum ve her yere eşit gelecek şekilde yayıyorum.
Ben arasında muz kullandım. Siz isterseniz çilek, isterseniz de hiç meyve koymadan da gayet lezzetli bir pasta yapabilirsiniz. Muzları dizdikten sonra ikinci katımızı da koyuyoruz. Onu da biraz sütle ıslatıp tekrar üzerine kremamızı koyuyoruz. Kremayı yine eşit miktarda her tarafına yayıyorum. Şimdi üzerine ilk başta kekimizin üzerinden aldığımız keki ufalayıp küçük parçalar haline getirdim. Şimdi hazırladığımız pastanın üzerine hepsini serpiştiriyorum. Pastamızı en az 3-4 saat buzdolabında bekletip servis yapabilirsiniz. Pastam artık servise hazır. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun.